Evet arkadaşlar, sıfırdan BP serimizin, sıfırdan Rise Online BP serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, ambiyans aynı, her şey aynı. Şimdi hızlı şekilde level kasmak için buradan görevlere hiç başlamadan beyler Eden Village'e geçiyoruz. Bu Eden Village'de globalden önce bir yazalım. Ne yazalım? Oo, Türkçeyi unuttum ya. Ezik kasacak var mı? Ezik diyorum yani. 27 level'ım. Elimde top gibi bir şey var abi. Dance. 28 level'dan parasıyla kasacak var mı? Iron Mine. Bak bu para ediyor bu. Şu yanından geçtim var ya. Şu globali takip edeceğim bu ara sürekli. Gerçi burası Lunaskar 1. Gençler şöyle, bu mesela Lunaskar 1'de yani birincilerde Row kurulmuyor. Row dediğimizde bu. Row Assistant. Row kurulmadığından AFK olarak kasamıyor insanlar. Elle kasıyorlar. Genelde bunlar boş oluyor. O yüzden şak diye 2'ye geçeceğiz. 2'de bakalım gözlerimize bakabilecek bir parti bulabilecek miyiz? Evet. Bak abilerim kasıyor. Ne oluyor? Crash mi yiyeceğiz? Ha, yok. Şimdi burada iki türlü bir şey yapabiliyorsunuz. Ya parti başkanını tutacaksın ya so mesaj gönder. ADD yazacaksın. Bu otomatik seni alabiliyor. Yürüyen exp kağıdı Lunaskar'da. Burası dolu galiba. Diğerine geçelim. Burada kaça kadar? Aslına bakarsan 59'a kadar falan durabiliriz. Asi Bey. Saatliği kaça? Geceliği kaça? Ne? Ne diyek? Geceliğim kaç em olsun? Hadi 5 em olsun. <laughs> Tövbe tövbe. SA kral yer var mı? Burada yer var bu arada ya. Adamın ismi ne oldu yarram? Ya da şöyle de yapılıyordu. Oto eşleş. Hadi oluştur. Değer var ya. Beyler şu adam, bu adamın üstü artı 7. Bu elit galiba. Imperial değil galiba. Elit artı 7. 7 zırhlar da böyle parlıyor. Böyle yanıp sönüyor. 8'ler daha çok parlıyor galiba. Hemen diğerine gidelim. Buraları böyle birazcık turlayacağız. Neyse ben biraz bakınayım. Parti bulunca tekrar açarım. Ondan sonra zaten çok da <laughs> gösterilecek bir şey yok. Belki drop falan gelirse gösteririm beyler. Oha. Burada ne oluyor la? Bu ne kalabalık? Ne oluyor la? Kanka bunlar kasaya mı oturmuşlar ya? <laughs> ATT diyeyim orta. Ron Weasley, Cedric, <laughs> Drago Malfoy. <laughs> Ekibe bak amına. Cedric Diggory kim diye? Neyse bir de dörde bakalım. Öyle görüşürüz beyler. Çıldırıyor, fıttırıyor. Sözü babanıza bırakıyorum öyle. Allah beyler bulamadık parti ya. Parti yok anasını satayım.
Ne oluyor ya? Bulamadık parti. Kendimizi buralara atalım dedik. Hop hop. Bakalım biraz takılalım. Azıcık görev falan yapalım. Diğere kadar. Bak bir de burada mesela elini havaya kaldırdı ya. Kesebiliyorsun. Kill iptali var ya. TBL mi deniyor buna? Ne deniyor? Bu çok güzel olmuş. Baksana. Çok iyi ya. Çok hızlı kaldırıyor hele. Hele şu sprint mükemmel bir olay bu arada da. Bir de bunların zımbırtıları varmış. Valla işte ufak ufak yapalım. Yalandan bir iki level atlayalım. Bir iki ezik takım akı falanımızı filanımızı yapalım diye düşünerekten. Yapacak da bir şey yok yani. Ne yapacağım? Adamların kafasına bekliyorum. Bütün partiler full. Şimdi 85 level cap'i yeni geldi arkadaşlar. O yüzden herkes bir level kasma telaşında ama tabii bu tarafları ilgilendirmemesi lazım. Yani buradaki herkes ezik zaten. Priest Leather set alınır 50M. Neyse ben biraz takılayım. Yine açarım beyler. Şimdi görevlerimizi yaptık. Ya burada şey çok güzel beyler ya. Sürekli pot görevleri var. Yani pota doyuyorsun ya. Level da iyi veriyor. Hem STR, health, STR, health. Biz takım akı falan her şey full STR olacak şu an. Şu potları alalım. Aa, şu Scorpionları da öldürelim. Ama bu yayında bir artı basmamız var gibi ya. Kaç paramız var? Bir dakika. Şöyle yalandan patlamış mısır bilmem ne falan da topladım. Şunlardan da bir satalım, bir kurtulalım. Şunları da bankaya atalım. Şu arkadaşlar bu arada bildiğimiz kitap. Priest kitabı. Atak arttırımı için kullanılan kitap. Şunlar para ediyor. O yüzden bunları satmayacağım. Öyle takılırken çıkardım bunları. Şu kırmızı Scorpion'a gidelim. Evet, devam. Yani sonunda bir X-Party bulduk ama burası LK1, benim bildiğim kadarıyla burada elle dönülüyor. 49 level, Ronda 63 level. Yansın, yansın ya. 12.657, 2, 4, 6, 8 kişi var. En ezik benim. Aa, level aldı laçar. 15K oldu. Ey. Güzel, gayet, gayet iyi. Bakalım bu çocuklar ne kadar dayanacak burada. Ben de bir şeyler atıştırır ederim. Eğer burada uzun süre durabilme şansımız olursa burada para da kasıyor. Para da kasacağız. Bir de buradan böyle 5M'lik baş 6M eden bir dagger var. Ben onu hatırlıyorum. Daha başka şeyler de atıyordur. O düşme ihtimali var. Epic SC, hani nasıl diyeyim, ezik buz gibi bir şey. O düşme ihtimali var. Çöp zaten atıyor. Bir de mana biriktiriyoruz. Onları da gerçi bende premium olmadığı için herhalde yapmayabilirim ama burada Auction House diye bir olay var arkadaşlar. Buradan satabiliyoruz. Koyabiliyoruz buraya. Burası mesela normal pazar kuranları da buradan görüyorsun. Bir de artı olarak buraya başka böyle stacklenebilir itemleri koyan insanlar da görüyorsun. Mesela bak adam 185K'dan koymuş. %7 artı %50 durability 130K. <clears throat> Var yani ya, bakacağız, biraz kurcalayalım. Öğreneceğiz yavaş yavaş. Bu arada %58 bile olduk. Neyse. Devam. Evet. <clears throat> Beyler 36 olduk. Bundan sonra da hele vermeyeceğiz. Bundan sonra full buff gideceğiz. Şu en azından artı AC'yi olabildiğince yükseltip böyle farm yapacak kıvama getirmek lazım. 60'tan sonra da Mastery'e vereceğiz. En azından şu Mastery onu açmamız lazım. Bizim. Nereye gidiyor lan bunlar? Oğlum ne oluyor? Yani güzel kasıyordunuz bu oğlum. Biraz da aranmaya devam o zaman. Öyle. Güzel haber. Yani de Unique SC düştü üstümüze. Yanlış hatırlamıyorsam o 2 milyon küsürdü ve buradan attı beyler. Yani bildiğin şu ezik. Neyse bakalım ya. Şöyle bir yer bulursam böyle salmayı düşünüyorum. Bir tane böyle row party atabilirsek çarı. Günaydın gençler. Oy Allah. Priest 12. Bebeleri yazayım ya. Dur ezik lazım mı abi diyeyim. Oğlum bir partiye girdik. Adam bizi esir aldı. İncan bas diyor ya. Oğlum ben AFK kalmak istiyorum ya. Ne canı ya? 2, 4, 6, 8 bak piri lazım diyor. Piriyi bulunca atacak beni ya. Şu an atılmayı bekliyorum ya. <laughs> Adam Priest'i bulsun da beni atsın diye enayi gibi bekliyorum ya. Gel son slot L4. Hadi siktir git şimdi. Görüşürüz kardeş. <laughs> Allah sana kolaylık versin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar slash ADD yazdık. Abim şak diye aldı. 37 level olduk. Şimdi burada bu row 1'de çalışmıyor. 2.4'te çalışıyor. Yine bir şey olursa, bir şey düşerse falan ben yayını kaydı açarım. Haydi görüşürüz. Come down, come down. Evet, 400K üzerimizde para oldu beyler. Bu tamamen slottan gelen tutar. Şunu biraz şöyle çevirsem mi lan? Beyler 45 level oldu. Toplamda 440K gibi bir para oldu üstümüzde. Şu SC yani pek bir şey etmiyor. Unique SC'miz mevcut. 1M 100 de buradan alsak bize yetmiyor. Biz muhtemelen yani bu ama işine birazcık girişeceğiz level'ı bırakıp gibi. Çünkü bu level'dan sonra bize ezik olduğumuz için kimse almayacak. Almayınca ne olacak? Bizim rov almamız gerekecek. Rov almamak için de ne yapmamız lazım? Para lazım. Parayı nasıl yapacağız? Toplayarak. Yani bu çar çöp slotu dönmez. Dönemez. Bence en mantıklı dağ, taş, kömür, patates, soğan, ıvır, zıvır, yarak, kürek. Bunları toplayıp toplayıp en azından şöyle bir 4 saat farm yapsak. Buranın en güzel yanı ne biliyor musun? Premium'un şey ibaresi yok. Mesela DC işte daha fazla drop düşer falan gibi bir ibare yok. XP'de özellikle çok faydalı. Bir de mob'tan düşen altını işte arttırıyor. Satarken de işte yeni bir premium geldi, o mesela satarken arttırıyor. Yani neyse, benim diyeceğim şey burada yine barınabildiğimiz kadar barınırız ama bu adam yakında bizi atar. Siktir eder. Ne yapacağız abi? Hiç ağam paşam demeden Dorion'a gideceğiz. Efendi gibi. Şöyle birkaç saat zart zurt sağ sol her şeyi toplayacağız. Bu arada çok zor değil gerçekten. Yani 10 tane. Şimdi şu patatesin bir tane yer buluyoruz ya, oradan 10 tane atıyor. Şu patatesin tanesi 4K. Ne yaptı? 40K yaptı değil mi? 10 tane toplasak 400K zaten. Yolda yürürken patatesli, ıvırdı, zıvırdı, ağaçtı, otundu, kömürdü çok fazla var. Yani bence çok hızlı kasılır ya.
Gördüğün her şeyi topla, sonra onları pazara koy. Hani ne kadar zamanla çekilir orası aslında problem. Ona da bakacağız. Olmadı işte bir gece pazara atacağız çarı sabaha kadar. Ne kasarsa durum olacak. Aslında bunlardan önce bir tane 7 yapmamız lazım ya. 7 fabrik yapmamız lazım en kötü. Onu kendimiz basarız zaten. Tamam şöyle o zaman plan basit. Ne yapıyoruz? Önce burada durabildiğimiz kadar duruyoruz. Biz zaten siktir edecekler yakında. <laughs> Attıktan sonra gidip kaç saat duruyor onda. Sağ solu topluyoruz. O topladıklarımızı satıyoruz. Sattığımızla ilk başta şunları bir 7 yapmaya çalışıyoruz. Bunları yaptıktan sonra tekrar topla, tekrar sat. O şekilde premium parasını çıkarana kadar bir şeyler yapacağız bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Arabam. Evet, beklenen an geldi. Partiden atıldık. Şimdi <clears throat> anam babam usulü item toplayıp birazcık para yapıp ne oluyor? Ha, kendine geldi. Bundan sonra bunların da süresi bitmiş. Evet, bundan sonra birazcık yorulma evresi başlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Şu bebelerin yaptığını yapabilirim bu arada bak. Bu etkinlik geldi ya. 10K'dan satıyorlar burada mesela. Hepsini 10K'dan koymuş. Normalde 4K'ydı, 6K'da aynı. 3K'dan koymuş Monito'yu. Bak mesela satılıyor da oğlum. Bir bakacağım bakalım ne kadar. Hani şöyle bir 3-4 milyon kassam yeter bana bu arada. Fazlası olursa daha iyi tabii canım. Neyse bakalım. Arkadaşlar oğlum bu tahmin ettiğimden yavaş topluyor lan. Yavaş topluyorum ne? Vuruyoruz mala da. Yani her şeyi toplamamazsam mı acaba diye düşünmeye başladım. Yani vuruyoruz vuruyoruz. Full mastürbasyon <laughs> kardeşim bu ne? Düşmüyor lan bir şey. Endstone değil de acaba sadece işte domates, patlıcan, biber, ağaç. Bir de şu chicken'lardan falan mı toplasam? Çünkü şu hızla yani bilemedim ya. <laughs> Pek bir şey toplayamamışım gibi geliyor. <laughs> Neyse bakalım. Ne dedik? Kaçta açtıydım ben de? 2 dakika mı geçti? 12.20 mi dediydim? Devam. Vallahi bir şey değil mi? Böyle 80'em. Harbi emek ya. Harbi emek. Eğer buraya kadar izlediyseniz tam şu an like atman gerek. İt köpek gibi içerik çıksın diye bu kardeşiniz daş kırıyor. Daş. Aa bak daş mı yiyek gerçek oldu. Daş yiyoruz. Daştan para yemeye çalışıyoruz. <laughs> Neyse bir şey olursa ben gene açarım, hadi bakalım. Ya beyler saat 2'ye kadar dedik ama benim biraz çalışmam gereken bir durum oldu. İş geldi. O yüzden muhtemelen 2'ye kadar yapamayacağız. Durum böyle olduğu için bu şeyi daha sonraya erteleyeceğiz gibi duruyor. Durum öyle olduğundan dolayı şöyle bir şey diyebilirim ama anladığım kadarıyla arkadaşlar taş mesleği daha uzun toplanıyor. Daha uzun sürede toplanıyor. Diğer bunlara nazaran. Yani taşa vurdun mu zulüm. 15 dakika kafasında bekliyorsun. Yani taş çok bekletiyor. Toplaması herhalde en zor taş olabilir. Diğerlerinde bu kadar beklemiyorum. Şimdi yavaş yavaş işte meslek kasacağız. Ben size bir şey diyeyim mi? Biz birkaç bölüm böyle dağa, taşa, ağaca <laughs> mayna bilmem neye falan vuracağız gibi duruyor. Benim tahmin ettiğimden daha zor toplaması. Bir de ben spot yerlerini bilmediğimi fark ettim. Yani gezerken bulurum diyordum ama muhtemelen bir rehber içeriği vardır bunun spot yerlerini gösteren. Direkt nokta atışı oralara gitmek lazım. Oralarda işte patates, mısır, ağaç, neyim, işte para eden şeyleri oralardan hemen şak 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 toplamak lazım diye düşünüyorum. Böyle avare gibi gezince vakit kaybı oluyor. Ona da bir bakarım. Eğer bulursam da zaten onu da burada paylaşırım sizle. Sizin de işinize yarar. Böyle sıfırdan başlayacak, para yatırmak istemiyorum kardeşim, ben oyuna para yatırmam diyen abiler varsa onlar için de yararlı olur diye düşünüyorum. Bak şu tavuklara mı vuruyorsun? Vurma lan. Oğlum iki tavuk da bana bırak hayrına. Hayrına. Yani inventory şimdilik böyle. Şuradan nail mail falan çıkarttık. Yani bu odundan falan parayı bulacağız herhalde. Patates bulamıyorum ben. Oduna ağırlık verdiğimizde de bu carpentry. Bu carpentry'den bro. Carpentry'den şunları yaparak bunları level atlattıracağız. Ve odunlar çoğu silahın. Mesela işte bunlarda falan bak hep odun istiyor. Mesela başka neyde odun ister? Blacksmith'te odun istemez herhalde. Burada copper ister. Copper. Maden. Bremen. Burada da deri istiyor. Ha, anladım. Dericilik hiç yapmadık bu arada. Gerçi mob görmedim ondan. Alchemy'de buna bir bakmak lazım. Ben mesela şunlara baktım, bunlar satılıyor mu falan diye. Hani koymuşlar ama bilmiyorum satılıyor mu. Ama PvP'de falan iş yapması lazım. Sonuçta 30 saniye boyunca can dolduruyor falan olayları var ya. Güzel yani VS'lerde ne bileyim. Ha şimdilik böyle beyler. Herhalde akşam devam edeceğiz. O yüzden saat olayına çok takılmayın derim. <laughs> Elimden geldiğince de bakalım toplamaya çalışacağız bir şeyleri. Satayım, eleyim, toplayayım. Bakacağız, yapacağız bir şeyler. Hayırlısı. Neyse bunu oynatmaya gerek yok. Arkadaşlar oltamızı attık. Bak burada diyor Start Fishing Mode diyor. Burada o muhabbeti de çok güzel yapmışlar. Mesela bota koyduğunda makro basamıyorsun. Çünkü skill'lerin kapanıyor. Herhangi bir yardımcı program falan hiçbir şey kullanamıyorsun. Bakacağız. Evet şimdilik bu kadar. Öpüyorum sizleri gençler. A, E, O. Bye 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 bye. Sunu. Evet gençler, işi gücü hallettik. Saat 6:53 olmuş. 7. 7 olmuş saat. Yani bu kadar topladık. Şu ikisi para ediyordu diye hatırlıyorum da. Şu markette gördüm. Adam 9999 tane bir golda koymuştu. <laughs> Çok ümitli değilim şundan ama belki şu ikisinden. Çünkü bunlar yemek materyaliydi. Şu yıldız bir boka yarıyordu ama onu biliyorum yani. Beyler ya görev verirken keşke yapsaydım. Şurada bir şey görevi vardı. Adına sen getir bu Paladin Gloop. Ya şunları birazcık daha güzel gösterseymişsiniz belki. Kiral bu ne böyle amına yarak gibi. <laughs> Bunun yeni silah görevi vardı, onu yaptım. Şimdi yalandan görevlere devam ediyorum. Ama inanılmaz rahatladı bu arada. Yani silah çok vuruyor. Evet. <clears throat> Lan sesim götüme kaçtı. Pardon arkadaşlar, özür diliyorum. <laughs> Şimdi bu görevlerimizi de hallettik. Her slotta farm atılabilir gibi duruyor bu arada ya. O en son kestiğim mesela Hornet görevinde. Hem çöp atıyor, şunları bunları atıyor. Ezik mana potları atıyor. Şunu at, bunu giymeyeceğiz. Ediyorum aslında elle şöyle bir saat falan bir şeyleri denesek. Ne kadar paramız oldu? 706K'mız oldu. Hanım arıyor, hanım. Döneceğim. Bankayı da bir göstereyim size. Ne topladık ettik. Şimdi bundan lazım buna ya. Prilerin harbiden en temiz itemlerinden biri de bu. Yeni level şeyi geldi ya beyler. O yüzden neyse devam ki. Oğlum yayına girmeyeyim diyordum da ya, bu nedir hocam, cennet ya. Şimdi hemen seriden bunları toplayacağız. Sonra sırayla şu 2, 4, 6'ya da gireceğiz. Topla kral. Ha. Gathering item. Hareket yok. Ha geldi. 2, 4, 6'ya gireceğiz. Bir de seriden buraları toplayacağız. Ben bu sistemi sevdim hacı abi. Harbiden sevdim. Ya bütün gün yapmadık da işte bugün yaptığımız total gather. Yani topladığımız zımbırtıların hepsini şöyle bir toplayayım, bir pazar kurayım dedim. Bir şey diyeyim mi oğlum, bayağı toplamışız lan. Ha, gerçekten az değil ya. Şuraya baksana. Şuradan bir şeyler çıkması lazım. Bir de size bir şey göstereceğim. Ben bu oyunun en çok hani bu olayına bayıldım. Şimdi normalde hani diğer oyunlarda pazarı kuracağız atıyorum değil mi? Kurarken şuradan ticaret, merchant, self merchant. Ne yapıyorduk? Sırayla hepsini geziyorduk değil mi? Mesela Rose Ship. Bu kaç paradan satılıyor diye. Onu buluyorduk. Sonra genelde Discord'da bir arkadaşımızı not defteri olarak kullanıyorduk değil mi? Kız arkadaşımızı WhatsApp üzerinden not defteri olarak. Çünkü o kadar fazla item var ki fiyatları hatırlayamıyorsun. Ama burada adamlar ya resmen var ya ateşi getirmişler ya, ateşi bulmuşlar ya. Bak ne dedik? Şunu şöyle al. Ne dedik dayı? Rose Ship değil mi? Rose. Şöyle fiyatı en uyguna ne yaptı? 2K. Attım bunu. 120 tane 1999. Ne bu? Wormwood. Aslında bunları satmayacaktım. Bunlarla ufaktan mesleğe mi girişsem diyordum da 3K'dan koyuyor. Neyse böyle böyle ben koyayım arkadaşlar. Böyle sıkmayayım sizi. Bunu göstermek istedim sadece. Pazar sonu tekrar bir gösteririz. Sabah DC, MC yemezsek bakalım ne kadar kazandık. Evet beyler, şöyle bir pazar kurduk. Toplam 4200 diyor. Yani sabah bunun hepsi gider mi bilmiyorum ama çok garip bir şekilde bak yumurta yani garip para ediyor. Yumurtanın bu kadar para etmesi çok garibime gitti. 6900'den koymuşlar. Ben 7400'den koydum ve kasması en kolay şeylerden biri yumurta. Yani keşke bir pazara mazara baksaydık. Her ışınlandığın yerde bir sürü tavuk var zaten. Şak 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 kes devam edeceğim. 9700'e bunu koyduk. Bu ikisi zaten iyi para ediyor. Bir de stag hide. Bu bir deri, geyik derisi de bayağı para ediyormuş. Ben bu kadar beklemiyordum. Hani bunlar full mastürbasyon. Bu nail'lardan çok ümitliydim. Hani 15K'dan falan satılır diye. Bu da 5K'ymış. Yani bunlar ama zaten az sayıda var, gitsin dedim.
Oh be, tamam, sonunda kurduk bu sefer, hiçbir şey olmadı. Şimdi burada bir de şöyle bir durum var, onu da göstereyim. Mesela My Merchant dediğinizde buraya direkt şeyiniz görünüyor, kurduğunuz. Normalde mesela hangi item ya da ne koyduğunu unuttun, ne kadar çekildi, ne bitti falan göremiyorsun ya da kaç paraya koyduğunu mesela şuradan bakıyorsun ama daha fazla koyduğunda diğer itemlerin fiyatını göremiyorsun ya. Burada adamlar düşünmüşler abi, şuna basıp benim dükkanım dediğin zaman bak hepsinin fiyatı şak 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 yazıyor, gördün mü? Toplam tutar da burada yazıyor. Sonra bunu kapatıyorsun. Tezgahı kurduk beyler. Ya nasip dedik, 49 level'ız. Eğer bu tezgah komple satılırsa üzere beyler bir dahakisine. Hatta bu videoyu burada sonlandıralım. Eğer hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım gittiği yere kadar çekmeyi düşünüyorum. Çünkü oyun bana keyif veriyor. Hoşlanıyorum da. Şey yapamadığım için, hard tryhard oynayamadığımdan dolayı sonra falan genelde bakabiliyorum. Beni bir de yormuyor, üzmüyor. Gördüğün gibi slotlarda KS yok, bir şey yok. Uğraşmıyorsun. Canın sıkılmıyor. Tabii şimdilik böyle. Ama oyunda da bu arada inanılmaz bir yeni oyuncu gelişi, girişi var. Ben ilk defa bu globalde bu kadar fazla işte şu görev var mı, bu görev var mı? İlk defa bu kadar fazla yeni oyuncu görüyorum. Yani samimi olmak gerekirse 2 aydır oynuyorum dediğim gibi. Bu güzel bir şey tabii. Ben bu oyunun gelişmesini isterim. Mesela lafı çok uzatmayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.